Esme Çavuş, limana doğru kepçeler geliyor, haberin olsun.
Al kuşum, afiyet olsun. Soğutma kuymağı.
Ha tamam.
Hı.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Sen et kahvaltını, geliyorum.
Tamam.
Kepçeleri gördüm. Esat'tan yıkacak mısın burayı?
Sen hangi yüzle araysın acaba beni?
Yıkacak mısın dedim. Cevap ver.
Yıkacağım ulan. Yıkacağım. Taş taş üstüne koymayacağım.
Yıkamazsın.
Yıkarım.
Yıkarsan seni öldürürüm.
Gel, gel onu da et bana.
Koçarı etme. Şerif buraya adımını atmayacak. Sana yemin olsun sokmayacağım buraya onu. Yemin olsun bana dokunmayacak.
Bahane ulan bahane. Sana ne ettiğinden bahane. Sen masum bir kızın katilini saklayarak o şerefsiz herife layık olduğunu çoktan ispatladın. Git onun kollarına. Ağlayacaksan da o ağla. Hı.
Geçti mi?
Hı.
Kuzu da sarılsın mı?
Gel. Gel oturalım.
Esme'den nefret mi ediyoruz şimdi?
Sanki sen birinden nefret edebilirsin de.
Edebilirim bence.
Ha. İyi. De bakayım. Behçet'ten nefret ettin mi?
Yok.
Benim de başka sorum yok.
Tamam. Biri bana bir şey yapınca nefret edemiyorum. Ama sana yaparsa ederim.
Esnaftan mı?
Esat'tan.
Sen böyle kal. Salaklık çok yakışıysa. Ben ikimizin yerine de nefret ederim.
Salak değilim ben. Süper zekayım. Hem ikimizin yerine de nefret etme. Senin zaten yeterince nefretin var.
En azından Behçet'ten edeyim. Ula sen etme ben etme ne oldu?
<laughs>
Behçet gitti cennete.
Öf tamam.
Hı.
Bir şey soracağım.
Hı.
Ben annemi arıyorum diye beni öldürmeye çalışıyorlarsa... o zaman Behçet'le Çetin'i o kişi mi tuttu?
Bir ihtimal. Öğreneceğiz.
Behzat! Kim tuttu seni?
Hiç kimse.
Dat dat dat. Yine yanlış cevap.
Ver dayı.
He, la su getirin.
Kovayı ver. Ver kovayı.
Yok, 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 yok. Dur. Behzat. Behzat'ım. Kim tuttu seni?
Hiç kimse.
Yok ya yok. Kesmiyor, bu beni kesmedi. Sinirim kesmiyor dayı, sinirim kesmiyor.
Ne diyorsun ya? Ver şunu.
Pardon.
Sen de konuşacaksan konuş ya.
Diyelim ki
Hı.
Behçet'le Çetin'i o kişi tuttu. O zaman Esme'nin sen görme diye yok ettiği kayıtlarda da Behçet'le Çetin mi vardı? Önce hain kayada saldırdılar. Sen kurtardın.
Hı hı.
Sonra kafama vurup denize attılar. Oruç kurtardı. Sonra da yaylada öldürmeye çalıştılar. Öyle mi?
Bilmiyorum, sence bu mantıklı geliyor mi kulağa?
Gelmesin mi?
Süper zeka olan sensin. Düşün bakayım.
Hmm. Esme Behçet'le Çetin'i korumaz. İlk seferde korumamıştı.
Hah, aferin.
O zaman benim peşimde iki ayrı düşman var. Biri Behçet, biri de kafama vurup denize atan kişi. Ve o kişi
Esme'nin sevip koruduğu birisi.
kim?
Öğreneceğiz. Haydi. Kalkarız.
Kalkarız.
Kaybettiğimiz savaşları kazanayrık. Senin o peşindeki ölüm oyunu var ya, o oyunu bozayrık. Haydi.
<laughs> Nasıl? Deli deli bakıyorsun sen. Sen bir plan yaptın değil mi?
Yaptım.
Deli deli bir plan mı?
Acayip deli bir plan.
<laughs>